Bugün sizlere H E V C kodeğe sahip videoları nasıl bilgisayarınızda oynatabileceğinizi göstereceğim. Artık yeni kameralar H E V C çekmeye başladı. Yani bu H iki yüz altmış beş demek. Eğer yeni bir kameranız varsa veya H iki yüz altmış beş kodeğinde çekilmiş bir videonuz varsa bunu ilk bilgisayarınıza attığınızda yüksek ihtimalle bunu görüntüleyemeyeceksiniz. Bunu görüntüleyebilmenizin tek yolu o kodeği internetten bilgisayarınıza indirmek. Şimdi bu kodeği nereden indirebilirsiniz onu göstereceğim. Herhangi bir internet tarayıcınızın arama kısmına açıklama kısmında vermiş olduğum linki kopyalayıp yapıştıracaksınız ve görmüş olduğunuz site karşınıza çıkacak. Bu siteden bilgisayarınız hangi bitse ona özel olarak indireceksiniz. Örneğin otuz iki bitse bilgisayarınız otuz iki bitini, altmış dört bitse altmış dört bitini indireceksiniz. Bilgisayarınızın hangi bit olduğuna ise bu bilgisayarı açıp herhangi bir boşluğa sağ tıklayıp özellikler diyeceksiniz. Ve bu kısımda görmüş olduğunuz gibi altmış dört bit işletim sistemi x altmış dört tabanlı işlemci. Sizde bu otuz iki bitse otuz iki bit işletim sistemi yazacaktır. Benim altmış dört bit olduğu için ben altmış dört bitliğini indireceğim. Download kısmına tıklıyorum. Masaüstümü seçip kaydet diyorum ve çok kısa bir süre içinde iniyor. Gördüğünüz gibi masaüstümüze indi. Çift tıklıyorum. Ben de zaten yüklü olduğu için burada çıkmıyor fakat siz de burada direkt yükle yazacak. Siz direkt yükleyeceksiniz. Bu sayede H iki yüz altmış beş yani H E V C videoları açabileceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak içinse abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.